Arkadaşlar selamünaleyküm. Çorum Alaca'dan Kadir Durmuş ben. Size Sussex damızlık hayvanlarımı çekeceğimi söylemiştim. Onları çekiyorum. Size karınca kaderince kendi tecrübelerimi anlatmak istiyorum. Ben Sussex'e 3 yıldır heves sardım. 3 yıldır üretmeye çalışıyorum ama ilk defa bu kadar üretim yapabildim. Yani benim beceriksizliğim, yani işimin rast gitmemesi diyeyim. Şu an burada mesela şu büyük horoz ve şu tavuk dışında diğerleri hepsi yarka. Ama hepsi yumurtaya geldi şu anda aşağı yukarı. Size şöyle yumurtaları da göstereyim. Birkaç tane de kel anaçlarım var. Onlardan da yumurta aldım. Günlük 5 ile 4 arası yumurta alıyorum buradan. Burada 9 tavuğumuz var. 2 tane horozumuz var. Horozumuz da yeni horoz oldu. Yani bu anaç horozun yanında ötmese de ufak tefek. Evet. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Çöktü. Durum böyle. Tam da ben de bunu anlatacaktım. İşte kul daralmayınca Hızır yetişmezmiş. <laughs> Horoz çöktü. Evet arkadaşlar. Şimdi bunlar Show Sussex. Show Sussex'in özelliği nedir? Diğer Sussex'te farkı nedir? Ben kendim yarka alım satımı da yapıyorum çiftlikten. Senelik. Evet. Anacımız da çöktü. Vurdu, gol oldu. Ben kendim anaç da alıp yarka işi de yapıyorum. Atax, Lohman, Tintet, Atax, Sussex, Astrolop, Blue Astrolop, Black Astrolop bizim çalıştığımız çiftlikte mevcut oluyor sık sık. Saso, etlik Saso. Bunların da satışını yapıyorum ben. Yani yakın çevrelerden isteyen olursa 10 tane, 20 tane, 50 tane, 100 tane getiriyoruz. Fazla alan olursa evine götürüyoruz. Az alan olursa geliyor bizim dükkanımızın oradan ya da buradan bizim bahçemizden alıyorlar. Şimdi benim size anlatacağım Show Sussex durumu. Show Sussex'ler arkadaşlar gördüğünüz gibi daha iri. Ayaklar kesinlikle beyaz pembemsi ve daha güzel bir gösterişli. Yani gayet hoş görüntü desem. Bu mesela anaç tavuğumuz biraz tüyleri çirkin durabilir ama şunlara baktığınız zaman desenler, parlaklıklar 10 numara. Şimdi Show Sussex'le diğer Sussex'in farkı şöyle arkadaşlar. Ben ikisini de beslemiş biri olarak Show Sussex daha etçil, daha yumurtacıl ve daha gösterişli. Ama bu şeyin sattıkları, yani çiftlikten bizim getirip sattıklarımız orijinal olmuyor arkadaşlar. Orada nasıl bir eşleme yaptıklarını ben bilmiyorum ama geneli sarı bacak oluyor. Siyahları bu kadar belirgin olmuyor, çiçek siyahları. Yaka yelensindeki siyahlar. Yani oluyor ama öyle oluyor.
Ve bu gösteriş kesinlikle onda olmuyor. Yani civcivinden de olmuyor, anacında da olmuyor. Artı ben ondan da besledim. Yumurta verimi ben pek alamadım. Bunlar şu anda yani şu anaç tavuğumdan geçen yıldan beri yumurta alıyorum arkadaşlar. Ve yani bu tavuk yani tahmini konuşacağım da 3 kilodan aşağı gelmez diye düşünüyorum. İriliğini siz de görüyorsunuz. Horoz kadar var neredeyse. Bunlar da daha irileşecek tabii, bunlar yavru daha. Bunlar 6 aylık. Bunlar 6 aylık daha. Şimdi biz bunu nasıl yapıyoruz? Bizim bir müsait odamız var boş eski evimizde, eski bahçemizde. Orada odada 9+2 şeklinde buraya ayırdık. Bunları burada yumurtalarını biriktiriyoruz. İsteyenler olursa satıyoruz. İsteyen olmazsa yiyoruz. Daha da isteyen olmazsa kuluçka makinesine koyuyoruz. Şu anda biz bunların yavrusunu alacağız, civcivini alacağız. Cuma günü Allah nasip ederse bunların yumurtasını yükleyeceğiz kuluçka makinesine. Yani aşağı yukarı 200'e yakın yumurtamız var şu anda. Bu Astrolop, Sussex ve Keltürkenler. Yakında da Keltürkenleri çekeceğim size. İnşallah. Bunların durumlar böyle yani. Bu hayvanlardaki benim Astrolop'la Sussex'teki ısrarım. Şimdi arkadaşlar ben Ataks'la besliyorum. Satıyorum da, alıyorum da, çiftlikten getiriyorum da direkt. Yani o Facebook'larda, YouTube'larda gördüğünüz yarka satışlar, biz ferik diyoruz burada. Yarkaya biz ferik diyoruz. Şimdi bu yarka satan arkadaşlardan da daha hesaplıya da veriyoruz. Yani o internetteki fiyatlara. Bizim burada yaşayanlara yardımcı oluyoruz. Nasıl yardımcı oluyoruz? Biz yerinden aldığımız için 5 tane, 3 tane, 10 tane fark etmiyor. Yani buraya getirdikten sonra veriyoruz. Ama o internette satan arkadaşlar en az 50 tane, 100 tane almak zorundasınız diyor. Zaten onlar da kendileri değil. Bunun altını çiziyorum arkadaşlar. Eğer izleyen arkadaşlar bana hak verirse mutlu olurum. Onlar arkadaşlar hepsi işte atıyorum adamın adı Ahmet, sonra Yarka koymuş. Ahmet Yarka. Adamın adı Mehmet, sonra Yarka koymuş. Mehmet Yarka. Bu insanlar çiftliğin yolunu bile bilmiyor diye düşünüyorum. Çünkü ben bir kez Sussex sipariş etmiştim. Konuşmamızda 800 gram olması gerekiyordu. Bana gelen yarkalar 400 gramdı. Ve ben 50 tane Sussex, içine 2 tane de Sussex horoz istemiştim. Sussex. Yani bu acem olduğum zamanlarda. Tamam dediler. Bana gönderdikleri horoz Plymouth horozdu. Birkaç tanesi de birkaç arkadaşıma siparişti. Tabii beğenmedik, almadık. Ondan sonra adam bana telefon etti. Vay sen dedi, biz sipariş verdik, biz ne söz verdiysek onu aldık. Şimdi arkadaşlar 400 gramlık bir cücük, 400 gramlık bir civciv yani en fazla olacağı 5-6 haftalık. Bizim konuşmamız 12 haftalık, 13 haftalık. Yani şimdi bizde öyle bir durum olmuyor. Yani yapamayız çünkü biz hep eş dost tanışlara veriyoruz. Zaten alışverişimiz olanlarla herkesle daha ahbap oluyoruz. Yani şimdi o yarka atıyorum Facebook'ta, YouTube'da yazanlar Ahmet Yarka, Mehmet Yarka, Hasan Yarka, Kadir Yarka neyse artık. Yani bunların birçoğu arkadaşlar ne gönderdiğinden haberi bile yok. Adama diyorum ki telefonda abi biz 50 tane Sussex, Ferik, Yarka, 2 tane horoz istiyoruz diyoruz. Adamın bize gelen Plymouth horozdan bile haberi yok. Olur mu ya diyor, sana diyor Plymouth horoz mu gelmiş diyor. Durum böyle arkadaşlar. Yani oradaki satıcılara da dikkat edin. Kesinlikle ve kesinlikle gramajda 500-600 gramdan her zaman aşağıda gelebilir. 500-600 gram bandı gelebilir. Siz 800 gram konuşursunuz. Ben bu işi ticaretini yapan biri olarak karınca kaderince yaşadıklarımı, tecrübelerimi size anlatıyorum arkadaşlar. Yani dinlersiniz, dinlemezsiniz, beğenirsiniz, beğenmezsiniz, o size kalmış. Şimdi asıl konuya gelelim. Astrolop'la Sussex, Şov Sussex'teki ısrarımızın sebebi arkadaşlar hibrit ırk Ataks, Lohman, Tintete yakın yumurta yapmaları. Astrolop onlara da geçebilir belki, bilmiyorum. Bu hayvanlar yani bahçe ortamında, kapalı alandan bahsetmiyorum, kafes sisteminden. Açık alanda size onların verdiği yumurtayı veriyor. Artı bahçenizde güzel bir izlenim, güzel bir his. Yani böyle oturursunuz, resmini çekersiniz. Yani görüyorsunuz güzelliği. Bu şekilde size görsel olarak hem görsel hem etçil hem de bunlar nazlı hayvanlar. Çok insana yakın hayvanlar. Yani insandan kaçmazlar kolay kolay. Bu Astrolop'la Sussex'teki ısrarımızın sebebi bu arkadaşlar. Şimdi bizim amacımız ne? Et, yumurta ve de süs. Astrolop'la Sussex'te en iyi bunda yakalayabilirsiniz. Yani hem süs hem yumurta ırk olarak başka bir ırk ben bilmiyorum. Varsa da arkadaşlar uyarabilirler yorumlarda. Benim size tavsiye edebileceğim bir ırk yaptım, yapıyorum, devam ediyorum. Ama yapmak istemeyen arkadaşlar da Ataks'a devam edebilirler. Ataks da güzel, yumurta için çok iyi bir ırk. Ama devamını sağlayamıyorsunuz, civciv alamıyorsunuz. Bunun gibi şeyler arkadaşlar. Yani benim size tavsiyelerim bunlar.
Hem et, hem süs, hem yumurta için besleyebileceğiniz en ideal iki ırk. Ben Çorum'un Alaca ilçesindeyim. Bizim buralar çok soğuk olur. İç Anadolu bölgesi. Yani buradaki bizim soğuğumuz 20-25, eksi 20-25, 30'lar görmüştür. Şu an biraz iklim değişiklikten dolayı biraz yumuşadı havalar. Biraz daha şey ama bizim genelde bizim buralar şu andaki havalar eksi 5, eksi 4, eksi 10. Bu havalar da dahil besleyebileceğiniz, büyütebileceğiniz, tabi uygun şartlarda uygun. Yani bunlar sadece mesela ben bakıyorum adam atmış güzel güzel süs hayvanları. Bakıyorum nerede? Muğla'da, Antalya'da. Adam bir üretim yapmış, üf bakıyorsun şey yok. Sen mesela 100 civcivden atıyorum 60 tane büyütüyorsun. Adam 100 civcivden 90 tanesini büyütüyor. Bu neden? İklim şartları, hava durumları. Yani sıcak yerde daha güzel büyüyor ama bizim buralara da uygun bu hayvanlar. Yani soğuk iklime. Bizim bura diyorum ya eksi 25'i bile gören bir memleket. Ki ben bayağı bir öldürdüm de yani. Bakamadım, beceremedim, öğrenemedim. Şu an iyi kötü kendi çapımda öğrenmeye başladım. Kendi çapımda satmaya başladım. Yani hangi ırk nedir ne değildir öğrenmeye başladım. Hala da öğreniyorum. Yani benim size diyeceğim tavsiyelerim bunlar arkadaşlar. Ha dinlersiniz dinlemezsiniz. O sizin tercihiniz, sizin şeyiniz, bileceğiniz bir şey. Ama ben bir kardeşiniz, abiniz olarak Çorum Alaca'dan bunları size söylüyorum. Başka aklıma bir şey gelmiyor. Eğer bir sorunuz olursa yorumdan ulaşabilirsiniz. Bütün hobidaşlara, bütün, bütün hayvanseverlere Çorum Alaca'dan selam olsun. Emek veriyoruz. Emeklerimiz zayi olmasın inşallah. Hepinize yeni yıllar dilerim. Bugün de yılbaşı. 2025'e inşallah bereketli, hayırlı işler, sağlıklı yıllar olur hepimiz için. Herkese teşekkür ediyorum. Allah kimsenin ağzını bozmasın. Çorum Alaca'dan sevgiler, saygılar, hürmetler. Teşekkür ederim.